Bir tanem, meleğim, sevgim, mutluluğum, özgürlüğüm. Rüyalarımda tek gördüm. Sevdim seni martıların denize muhtaçlığı gibi. Sevdim seni, sevdim seni annem gibi. Sen yokken yutuyor beni karanlıklar ve ıssız sokaklar. Kaçamıyorum, gidemiyorum, uzaklaşamıyorum. Benliğimden ve senliğimden. Korkuyorum, elimde değil. Korkuyorum, tut ellerimden sımsıkı, bırakma sakın. Çünkü seviyorum seni bir çiçeğin suya muhtaçlığı gibi. Seviyorum seni, seviyorum seni annem gibi. Bakma sen benim yaptıklarıma. Hepsi sen üzülme, kırılma, ağlama diye. Hem sen gidersen ben sevemem ki başkasını. Hem sen elimi tutmazsan tutamam ki başkasının elini. Düşerim sen yoksan yanımda. Biliyorsun severler bu hayatta düşene tekme atmayı. Bilmezler ama sevdiği için kurşunun önüne atlamayı. Bilmezler ama sevdiği için ölümü bile göze almayı. Gitme lan, seviyorum seni vatanım gibi. Gitme lan, seviyorum seni annem gibi. Unutamıyorum seni. Bir bebeğin annesini beklediği gibi bekliyorum seni. Şimdi gelecek, bana sarılacak, beni öpecek diye. Ağlıyorum bak gelirsin diye. Çocuk aklı işte. Ama çocuk değiliz aşkım. Açtım kollarımı sana.
Gel ne olur, gel be ne olur. Özgür, özlüyorum seni bir tutsağın özgürlüğünü özlediği gibi. Seviyorum seni be, bulutların gökyüzünü sevdiği gibi. Seviyorum seni be, seviyorum seni be, annem gibi. Biliyorsun sen yokken benim yürüyüşüm, duruşum, varoluşum, sevinçlerim, gülüşüm hep sahte. Yürüyemiyorum sen yokken. Ayakta duramıyorum ellerin yokken. Sevinemiyorum, gülümseyemiyorum hiçbir şeye. Ruhumun varlığını hissedemiyorum uzakken sen yüreğime. Bırakıp gitme be, hiç sevdi, sevdiğimi bilmiyormuş gibi. Ben sevdim seni aç bir insanın ekmeğe muhtaçlığı gibi. Ben seni de sevdim annem gibi. Uzat şimdi ellerini ellerime. Bak gözlerine gözlerimin içine. Hisset beni yüreğinde ve senliğinde. Aşkım de, bir tanem de, seviyorum de. Vereyim canımı senin uğruna ellere. Korkma sen. Saçının teli için yakarım dünyayı. Güneşim, yıldızım, ceylanım, bir tanem, sevdiğim, aşkım. Muhtacım sana, yağmurun buluta muhtaçlığı gibi. Muhtacım sana, muhtacım sana, annem gibi. Seviyorum seni deli gibi. Seni seviyorum bir it gibi. Yine sarıl, öp, omzumda uyu. Benim için dünyalara bedel, yanımda oluşun ve duruşun. Özledim seni de, gel gitme, gitme be, gitme. Bana sevdiğini söyle. Çünkü hala seviyorum seni. Seviyorum seni, elimde değil. Ne yapayım? Çünkü hala seviyorum seni, annem gibi. Seviyorum seni, seni seviyorum, özgürlüğüm gibi, aşkım.